Evet arkadaşlar, yine Mersin Kocaeli'deyiz. Ciğerci Veli'nin yanına geldik. İnşallah ciğer kalmıştır. Biraz geç geldik. Salaş bir mekan. Ciğerine güveniyoruz. İnşallah kalmıştır. Veli abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sağ olasın abi. Abi ciğerin kaldı inşallah.
Vallahi bir tane kaldı, o da size kaldı, kısmet oldu.
Allah razı olsun, sağ olasın abi.
Senden de razı olsun.
Abi ciğer at, biz ciğer yiyek ya.
Atalım kardeşim benim.
Veli abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi?
Ben bu işi 9 yaşından beri yapıyorum.
9 yaşından beri yapıyorsun abi. Kaç yaşındasın abi peki sen?
Ben 45 yaşındayım.
45 yaşındasın, 9 yaşından beri bu işi yapıyorsun yani yaklaşık 30-35 sene.
Evet. Evet.
Ciğer attık. Başka ne var?
Evet.
Kuşbaşı.
Kuşbaşımız var, ciğerimiz var, tavuğumuz var, kanadımız var, alavatımız var.
Ben özellikle bu saatte geldim ki abi hani rahat rahat diyeyim. Çünkü öğlen saati yoğun olduğunu ben biliyorum. O yüzden bu saatte geldim.
En güzelini yapmışsın.
Veli abi coşturuyor.
Sumağımızı atalım.
Sumak, pul biber atıyorsun değil mi abi?
Pul biber atıyoruz, evet.
Evet.
Kimyonumuzu ciğerin üzerine atıyoruz.
Doğrudur abi. Dürümün salatası hazır abi.
Hazır. İsteyene pişmiş domates de içine bırakıyoruz.
Süpersin abi. Biber de var.
Yer misin? Doğru musun?
Doğru abi, doğru, sıkıntı yok. Acı da olsa bir şey olmaz. Acı macı bizi yakmaz. Veli abi eti nereden temin ediyorsun?
Eti Bereket Aile Kasabı'ndan temin ediyoruz.
Hemen arkadaki Bereket kasabından, ağaçtan gözükmez belki.
Hemen aile kasabı.
Tam karşıda kasaptan temin ediyor.
Mersin'de bir numaradır.
Doğru abi. Lavaş ekmeği abi.
Geldi mi Yusuf?
Aynen.
Kimin?
Ekmeği sosladın abi.
Evet.
Sos kimyon, sadece kimyon, bir de pul.
Kimyon, pul biber, bir de ciğerin yağı.
Aynen. Salata.
Kebap da yedim.
Çek abi çek.
Kimyonsuz ciğer yenmez.
Baharatsız ciğer yenmiyor abi.
Baharatsız yenmez.
Aynen öyle. Üstünü yağladık ki şimdi kızarttığı zaman çok iyi kızarsın diye.
Ben
Veli abi normalde saat 4'e 5'e kadar burada duruyor.
Efendim?
Ondan sonra kasaba gidip yarın için hazırlık yapıyor.
Abi etimizi temin ediyoruz. Bereket aile kasabından.
Aynen öyle. Veli abinin olmadığı saatte de Ahmet Usta var. Abi 10 numara bir şey. Ayran gönder, ayran.
Ayran geliyor.
Yer salaş bir yer ama ciğeri çok iyi. Yani zaten geldiğim bir mekan. Gidip yemediğimiz yerin videosunu çekmiyoruz. Ciğer dürümün şimdi huzurunuzda tadına bakacağız müsaadenizle.
Kızartıyor mu? Kızartıyor. Bu zeytinyağı yapan anlar.
Abi yedik dürümünü.
Köy şeker olsun.
Allah razı olsun abi, sağ olasın. Abi son olarak fiyat, bir de yeri tarif edersen seni rahatsız etmeyeceğiz bu kadar. Zaten yoğunsun. Abi fiyat ne kadar, dürümün fiyatı ne kadar?
Dürüm 12 lira.
Dürüm 12 lira abi.
Evet.
Bir de yeri tarif edersin abi.
Fuat Bora Mahallesi, Kocaeli diye geçiyor. Fuat Bora Mahallesi 2894 Cadde, Cami altı.
Camiatı.
Evet.
Hani kısacası Koca Bilet eski yol 2.
Bereket aile kasabı.
kilometre.
Evet.
İkinci kilometre dedik mi? Zaten ciğerci Veli dedim mi herkes bilir. Adam bana ciğer dürüm yedirdi. Ortaya karışık yapıyor. Yok böyle bir şey. Ahmet Usta şov yapıyor. Özel salata isteği geldi. Abi Veli abi şişleri atıyor. Şişler hazır.
Anlatmaya gerek yok.
Aynen abi.
Görüyorsunuz.
Ciğer dürümü yedik. Hakikaten 10 numara bir mekan. Yani salaş bir mekan. Ciğeri çok iyi. Zaten ciğer konusunda Mersin, Diyarbakır ve Urfa'yla yarışıyor. Tam ikisinin ortasında. Urfa'nın ciğeri ufak, Isotlu, Diyarbakır'ınki büyük domatesli, Mersin büyük isotlu olarak yapıyor. Yani ciğer konusunda Mersin çok iyi. Ciğerci Veli de abi, Veli de hakikaten çok iyi bir usta. Güzel bir yemek yaptı bize. Bu videonun sonuna geldik. Başka bir videoda tekrar karşınıza çıkma dileğiyle. Hoşça kalın, huzurla kalın. Veli abi al.